XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda yıllarca çok istediğim bir şey. Çizgi filmlerini bile izlerdik. O aksiyon, o kapışma. Evet XO Ailesi, bugün Beyblade arenası aldım. Görüyor musunuz? Şu mükemmelliğe bakın. Ve tabii ki dümdüz Beyblade arenasını alıp parmağımla oynamayacağım. Beyblade de aldım. Hem de dünya üzerindeki en iyi Beyblade'ler. Küçükken böyle bende vardı ucuz plastik dandik XO Ailesi, çekerdim böyle. Dönerdi. Sonra başka zengin bir arkadaşının dev Beyblade'i olur böyle demir. Onu bir çeker, seninkinin ağzını burnunu kırar.
Ama artık intikam günü.
Kendime bir Beyblade ustası olarak eğiteceğim. Ve en iyi Beyblade'ci olacağım. En iyi Beyblade'ci. Beyblade gerçekten çok eğlenceli bir şey. Tek başına oynaması da çok güzel. Çünkü kendi Beyblade'in gücünü test edebiliyorsun. Bir sürü farklı Beyblade olabiliyor. Hepsinin dönme hızları farklı, büyüklüğü farklı, ağırlığı farklı, renkleri, efektleri, her şey farklı. Ama XO Ailesi Beyblade arenası kimsede yoktu. Hep çok istediğim bir şeydi. Ve bugün ilk defa Beyblade'i arenasıyla birlikte açıp oynayacağız ve göreceğiz. Bakalım nasıl oluyor. Şimdi kutusu böyle görüyorsunuz. Ön tarafı, yan tarafı böyle. Çok kalın bir kutusu yok. Arkası da böyle bakın. Beyblade'ler kapışıyor böyle. Of, yanda
Engeller falan var, çarpışıyorlar, kıvılcımlar, ateşler.
manyak. Başka da bir şey yok. Yani evet. Şimdi kutuyu açıyorum. Sonrasında ise Beyblade'lerin kutusunu açacağız. Onları da hiç görmedim. Ve çok merak ediyorum nasıl olduklarını. Şimdi kutumuzu şöyle yandan açalım bakalım. Vay seni vay. Bakın XO Ailesi, yan bariyer çıktı bir tane, görüyorsunuz. Şimdi biraz daha çıkarıyorum. Çık çık çık. Çık lan. Hadi bakayım.
Oy!
XO Ailesi şuna bakın. Çok iyi lan. Arkası da böyle bakın. Çok böyle oval bir şekli var. Tam Beyblade'lerin kapışması için. Bayıldım arenaya. Bayıldım XO Ailesi. Şu an başka bir şey yok kutuda. Görüyorsunuz bomboş. Şimdi arenamızı kuralım bakalım. Zaten kurulum çok kolay XO Ailesi. Görüyorsunuz arena burada. Bunları alıp bariyer olarak takacağız. Böyle yandaki deliklerine bakın takıyorum. Ve tada! Bakın artık arenamız hazır, gördüğünüz gibi şu an mükemmel duruyor XO Ailesi. Daha şimdiden kusursuz bir duruşu var yani. Ama burada bakın bir iki minik iz var. Ben bu oyuncağı sıfır olarak aldım yani. Ama daha önce birileri oynamış gibi gözüküyor. Bakın çizikler var. Beyblade üreticileri.
Kandırmayın lan bizi.
Şimdi gelsin bakalım Beyblade'lerimiz.
Aha, boks ringi. Ha! İşte bu. Yok mu lan karşıma gelecek baba yiğit?
Hamdullah sonunda karşılaştık.
Sercan, kapışmamız adaletli olsun.
Öyle olacak ve sana acımayacağım.
O zaman al bakalım. Ha! Aa, hileci it Sercan patladı.
Lan Sercan çık şuradan. Yürü git. Oğlum burası boks ringi değil, tamam mı? Vallahi bak kafana kılıç lan. Koyarım ha. Koyarım böyle. Koyarım.
Aa, aa!
İlk Beyblade'imiz ahanda burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahverengi bir kutu. Bilmiyorum kutusu niye böyle ama Beyblade çok güzel yükselsi. Açıyorum ve bakın içinde aslında bir kutu daha var. Gerçek kutusu bu Beyblade'in. Ama Beyblade'in kağıdı falan bu kutunun içinde. İşte burada nasıl oynayacağımızı falan söylüyor herhalde. Böyle Beyblade'in gücünü falan söylüyor galiba. Başka da bir şey yok yani. Aa! Kutusu böyle görüyorsunuz. Çok havalı gözüküyor yani. Bayağı böyle.
Üzerinde Çince mi diyeyim, Japonca mı yani?
O tarz bir şey yazıyor. Yan tarafı böyle bakın. Diğer yan tarafı da böyle. Altı böyle. Arkası da böyle. Şimdi açıyorum bakalım paketini. Acaba nasıl Beyblade? Şimdi göreceğiz. Jelatininde. Express görüyorsunuz. Bakın jelatininde her şey. Sıfır ya cillop. Kutunun içi boşaldı şu an. Başka bir şey yok. Herhalde parçaları birleştirmem gerekiyor. Şöyle açayım bakalım. Stickerları bile var ha. Of, Exo Ailesi. Bakın Beyblade'e. Görüyor musunuz? Metal kısımları var. Gerçek demir. Bakın hatta dinleyin siz de. Duyuyor musunuz? Gerçek demir. Ama bu montajsız hali. Bunu takmam gerekiyor. Ve şimdi nasıl takacağım bunu ya ben? İşte birleştirdim. Bakın böyle gözüküyor, görüyorsunuz. Üst tarafı demir. Geriye stickerları kaldı. Hemen birleştiriyorum. Tada! İşte taktım ekstra stickerları, görüyorsunuz üzerine. Şu an çok vahşi duruyor artık böyle. Kırmızı kırmızı renkleri var üzerinde. Ve bir ejderha sembolü var ortasında. İlki buydu. Peki bunu nasıl fırlatacağız?
Güzel soru.
İşte bununla. Evet Express, bakın özel Beyblade fırlatıcı. Hemen açıyorum bakalım şöyle paketini. Bakın işte geldi. Beyblade fırlatıcı. Çok özel ve mükemmel bir duruşu var. Bu çubuğu buradan sokuyoruz Express, bakın böyle. Soktuğumuzda dönüyor, görüyor musunuz? Hop diye sonra çekince döndürecek. Beyblade'imizi şimdi alıyorum ve böyle bu üstten takıyorum. Aha da taktım. Bakın işte şu an takılı. Ve şimdi ilk fırlatımı yapıyorum bakalım. Beyblade'imiz ne kadar iyiymiş göreceğiz. Hazır mısınız? Atıyorum, atıyorum ve attım. Oy! Oha! Bu ne lan? XO Ailesi çok hızlı. Lan! Hiç beklemiyordum bu kadar hızlı döneceğini. Dokunsam acır mı acaba? Bakayım bir. Aa! Neden? Durmuyor XO Ailesi, durmuyor. Bakın hala dönüyor, görüyor musunuz? Nasıl bir şey lan bu? Yuh! Çok fena bir şeymiş XO Ailesi şu an bu. Ben bayıldım Beyblade'e. Bakın hala durmadı, hala dönüyor.
Oğlum dur artık. Dur oğlum. Dur oğlum.
Hadi artık.
2,000 years later.
Bu nedir? Vallahi esas durmuyor şu an. Evet bakalım duracak mı? Bir sarsılmaya başladı gibi. Ve duruyor.
Durdu. Uf, XO Ailesi çok iyi Beyblade'miş, bayıldım. Ve demir olduğu için çok iyi. Şimdi bununla kapışacak olan diğer Beyblade'e geçiyoruz. Ve bakalım o daha mı iyi? İşte ikinci kutumuz. Hemen işte açıyorum. Aynı kutu, her şey aynı. Kağıdı bile aynı, görüyorsunuz. O yüzden attım gitti. Bunun da kutusu aynı ama of, Beyblade'in tipi farklı. Bakın XO Ailesi sapsarı görüyorsunuz, böyle özel bir duruşu var. Bu şu an daha çok hoşuma gitti. Bakalım. Ya bu da mükemmel ama bunun daha bir havalı bir duruşu var, bakalım. XO Ailesi şimdi göreceğiz. Şöyle direkt açıyorum. Büyük ihtimalle içeriği aynıdır, bakayım. Aha evet. İki tane jelatin çıktı. Başka bir şey yok kutunun içinde. Bomboş. Hemen şöyle açıyorum bakalım. Üst tarafını. Ooo, XO Ailesi bu. Sarı kristalli falan acayip bir şey lan. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Bunu da XO Ailesi şimdi yapayım. Ve Beyblade'lerin ikisine de isim vermek istiyorum. Ve bakalım vereceğim isimleri beğenecek misiniz göreceğiz. Şöyle iç tarafını açtım. Ve tada! Evet XO Ailesi, bunu da şu an montajını yaptım. Gördüğünüz gibi bakın mükemmel duruyor. Leoparlı ve üzerinde böyle altın kristaller falan. Şu an kesinlikle bu favorim oldu XO Ailesi görünüş olarak. Aşırı iyi duruyor. Ve bunun da bir hızına bakacağım. Sonrasında onlara bir ad koyacağım. Ve ikisini kapıştıracağız. Bakalım hangisi yenecek. İlk olarak çubuğumu sokuyorum XO Ailesi şöyle. Bakın aha da soktum. Üstten böyle taktırıyorum. Ve hazır mısınız? Çekiyorum. Çekiyorum ve çektim. Evet XO Ailesi, birazcık fazla güçlü çektim o yüzden.
Uçtu resmen.
Deneme 2 çekiyorum bakalım. Çektim. Of, XO ailesi şuna bakın. Sanki bir göz var gibi üstünde. Böyle kristaller dönüyor gibi. Ve XO ailesi bu da metal. Aynı bunda olduğu gibi ama bir fark var. Bunun en üst katmanı metal. Bunda ise üst katman o kristal, altında metal var. Yani ikisinin tarzı çok farklı. Saf metal mi yoksa kristalli metal mi bakalım göreceğiz. Bayağı dönüyor bak, hala dönüyor. Helal olsun lan. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Dur artık ya. Durmadı XO ailesi 2 saattir. Şuna bakın ya. Dur oğlum artık. Dur lan hadi dur. Duruyor mu? Dur artık ama. Dönüyor hala. Evet. Yarışmacımız bakalım düşecek mi? Düş artık. Hadi oğlum artık düş ya. XO ailesi hala dönüyor şu an. Bu gerçekten de biraz daha uzun döndü bizim burayı isten. Ama bakalım. Durmuyor. Hala durmuyor. Oo, daha yeni durdu be. Bak bak bak, zor duruyor bak.
Dururken bile duramıyor.
Adlarını koyuyorum. Bunun adı Kum Fırtınası.
Kum fırtınası.
Ve bunda da XO Ailesi Demir Fırtına.
Demir fırtına.
Sizce XO Ailesi hangisi yenecek? Yoruma şu anda yazın bakalım. Kum fırtınası mı, demir fırtına mı? Tahmininizi şu an yapın. Yoksa izleyip sonucu görüp çakallık yapıp yazmayın. Şu an yazın. Hadi bakalım kimler bilecek şimdi göreceğiz. Şimdi benim tahminim Kum fırtınasının yeneceği şekilde XO Ailesi. Çünkü görünüşüne bayıldım kum fırtınasının ve dönüşü çok güzeldi. O yüzden favorim şu an kum fırtınası.
Vay, demek biz siz Beyblade ha? Ben de bahis koyuyorum. Ben diyorum ki ha bu demir fırtına yener.
Ben de koyuyorum. Ben de demir fırtınaya koyuyorum.
Ben de sizin kafanıza koyuyorum.
Neden?
Evet, Hamdullah Sercan tahminlerini yaptılar XO Ailesi. İkisi de demir fırtınayı seçti. Herhalde daha böyle demirli ve güçlü bir duruş olduğu için. Ama bence kum fırtınası çevikliğiyle yenecek.
Hadi lan, hazırız biz. Demir fırtına, demir fırtına.
Hazırım ben de, demir fırtına saldır.
Demek öyle ha. Oğlum kum fırtınası var ya, hepiniz yenecek, göreceksiniz.
Ha sen öyle san.
Evet XO Ailesi, şimdi çekiyorum bakalım ikisini de arka arkaya. Öncelikle kum fırtınasını yolluyorum. Sonra demir fırtınayı yollayacağım. Bakalım hangisi yenecek. Şöyle takıyorum bakalım. Of, evet XO Ailesi, şimdi hazırım. Hazır mısınız? Çekiyorum. Çektim. Of, çok iyi çektim. Hemen XO Ailesi takıyorum diğerini de. Demir fırtına reis de geliyor. Çektim. Oy, of. Büyük savaş.
Hadi, hadi bastır demir fırtına. Bastır.
Oy! Kum fırtınası yendi XO Ailesi. Oy, ne oldu lan?
Artistler.
Kum fırtınası tokat manyağı yaptı size.
Bu daha birinci roundu kardeşim. Üçte bitmiyor mu?
Evet, üçte bitiyor.
İyi lan, tamam o zaman. Bir de XO Ailesi yolluyorum. Bu sefer demir fırtınasını önce yollayacağım. Adaletli olsun diye. Hazırım. Yolluyorum bakalım. İkinci round kim yenecek? Yolluyorum ve yolladım. Bu XO Ailesi çok iyi yolladım. Bakalım kum fırtınası ne yapacak? Yolladım onu da. Oy, büyük savaş. Hadi bakayım. Kim yeniyor oğlum? Saldır kum fırtınası. Of, XO Ailesi kum fırtınası yok ediyor gibi ya. Bakın. Oy, Hamdullah geberdi. Hadi. Of, XO Ailesi kum fırtınası yok etti. Hala bakın dönmeye devam ediyor. Gördünüz mü? Ne oldu?
Demirim diyordun. Demirim diyordun.
XO Ailesi bakın hala dönüyor. Hala dönüyor. Görüyor musunuz? Bir kişi daha olsa onu da yenecek ya. Böyle bir şey olamaz. Tamam oğlum, yendin, dur artık. Dur oğlum. Bakın XO Ailesi yendi, hala duruyor. Zaferini kutluyor.
Evet, zafer dönüşü.
Dur artık, dur dur, hadi duruyor mu? XO Ailesi durmuyor, bu nedir artık, ben durdurayım oğlum, dur artık, dur, ne olur dur. Bak hala durmuyor. <laughs> Yuh. XO Ailesi büyük bir güç farkı var.
Beyblade arenasına yakın durmak çok mantıklı değilmiş.
Hamdullah gel lan buraya, kaçmak yok öyle, dur şurada. Sen de Sercan adam ol oğlum bak. Düzgünce durun burada oğlum.
Yapıyorlar hem de kaçıyorlar.
Ben oyumu kum fırtınasına değiştirebilir miyim?
Sercan, dönmek yok. Çakal seni.
Tamam ya.
Evet arkadaşlar, şu an durum 2-0 oldu. Şimdi bir round daha yapıyorum. Eğer kum fırtınası yenerse bu durumda durum 3-0 olacak. Ama eğer demir fırtına yenerse belki bir dönüş yapabilir. 2-1'den bakalım, göreceğiz. Takıyorum. Bu sefer önce kum fırtınasını yolluyorum. Sonra demir fırtınaya bakalım ne olacak. Yolluyorum, yolladım. Oy, lan Sercan düştü oğlum, dur. Ve şimdi XO Ailesi demir fırtınayı yolluyorum. Bakalım ne olacak. Demir fırtına. Evet XO Ailesi, şu an bayağı süre geçti bakalım. Kum fırtınası yenilecek mi? Oo, büyük bir savaş. Lan! Kum fırtınası geberdi. Neden?
İşte bu lan, işte bu. Demir fırtına kazanmak için bir şansımız hala var.
En başından beri biliyordum demir fırtınanın kazanacağını. Asla ondan vazgeçmedim ve ümidimi kesmedim.
Yalancı ite bak.
Evet XO Ailesi, şu an durum 2-1 oldu. Kum fırtınası 2, demir fırtına 1. Ve şimdi bakalım demir fırtına durumu 2-2 yapacak mı yoksa kum fırtınası 3-1'de bitirecek mi göreceğiz. Ben XO Ailesi tekrar önce kum fırtınasını atacağım. Çünkü niye diyeceksiniz? Kum fırtınası bence yani şu an önde olduğu için. Önce onu atmamız daha doğru. Çünkü niye? Zaten başarılı olduğunu bence belli ediyor. Önce onu atalım ki demir fırtınasını atana kadar dengeyi kuruyorum.
O biraz yavaşlıyor falan.
Ha ama önce kum fırtınasını atmama rağmen kum fırtınası yine yenerse XO Ailesi bu durumda artık krallığını göstermiş olur. Hakkıyla almış olur. Doğru mu Abdullah?
Evet lan, tamam, hadi bakayım. Kum fırtınası önce başlayıp üstüne yenerse helal olsun diyeceğim.
İyi bakalım, güzel. Evet arkadaşlar, şimdi çekiyorum bakalım. Kum fırtınası reisi. Şöyle çek. Tim. Oo, direkt arkadaşlar hiç beklemeden atıyorum demir fırtınayı da. Hız kaybı en aza üstün diye. Bakın hop attım. Oy, büyük savaş. Hadi bakayım. XO Ailesi şu an çok çekişmeli. Kim yenecek? Oo! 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 Demir fırtına kum fırtınasının ağzını burnunu kırdı. Gördünüz mü? Ters çevirdi, ters.
Tokat manyağı, tokat.
Durum 2-2 oldu XO Ailesi, evet. Helal olsun diyorum Demir Fırtına Reis'e.
İşte bu.
Bastır demir fırtına.
Ve şimdi kader anı XO Ailesi. Önce bu sefer Demir Fırtına'ya atıyorum. Bakalım ne olacak göreceğiz. Çok hızlı atacağım. İkisi arasında böyle 1-2 saniye fark olsun diye XO Ailesi. Hani böyle o farkı en aza indireceğim. Şimdi bakın çok hızlı XO Ailesi. Bunu çekeceğim, sonra hemen diğerini çekeceğim. Arada hiçbir zaman fark oluşmasın diye hızlı olmaya çalışacağım. Hazır mısınız? Çekiyorum. Demir Fırtına çektim. Hemen şimdi bunu takıyorum. Hemen XO Ailesi bakın kum fırtınasını taktım. Onu da çektim. Oo! Oo!
Arenadan çıktılar lan, gördünüz mü? İkisi de arenadan fırladı. Yok ha. XO ailesi, ben böyle bir şey görmedim. Yani şu an 2-2 iken aslında berabere kaldılar diyebiliriz. Ama yine de bence kazanan belli olsun. O yüzden finalde bir kere daha yapıyorum. Ve bu sefer önce kum fırtınasını atacağım. Çünkü az önce demir fırtınayı attık. Sıra sıra olsun. Kum fırtınası sonrası atıyorum. Ve yine çok hızlı yapacağım. Hiçbir zaman farkı olmayacak aralarında. Çekiyorum bakalım kum fırtınasını, çek. Tüm XO ailesi hemen şimdi takıyorum. Ve bakın demir fırtınayı taktım. Direktman demir fırtınayı yolladım. Bakalım kim yenecek. Oo, Hamdullah uçtu. Hadi bakalım kim yenecek? Kim yenecek? Hadi kum fırtınası yen lan şunu. Oo, XO ailesi şu an çok yakınlar. Of bak bak. Korkuyorum bana fırlayacak diye vallahi. Bak ting ting. Oy oy. Ne oluyor? Kim yenecek? İkisi de şu an sarsılıyor. Kim? Kim? Oo. Kim yendi? XO ailesi şu an bilmiyorum. Gerçekten yani durum 2-2 idi. Final maçı yaptık. İkisi de aradan uçtu. Ve sonra dedim hadi bir daha yapalım. Beraber kalmasınlar. Bir daha yaptım ve aynı anda ikisi de durdu. Sizce XO ailesi bu durumda kazanan kim? Güçleri şu anda eşit gibi gözüküyor ama emin değilim. Benim hala gönlüm kum fırtınasından yana. Sizce kum fırtınası mı demir fırtınası mı daha iyi? Yoruma yazın bakalım.
Bence demir fırtınası daha iyi.
Evet, bastı demir fırtınası.
Susun lan çakallar. Berabere kaldılar işte.
Artistlere bak ya.
Evet, Beyblade arenamız böyle XO ailesi. Beğendiniz mi? Ben bayıldım. Harika bir arena. Şu yan tarafları falan da çok güzel. Beyblade'ler çarpışıyor, uçuyor. Aşırı iyi. Ve Beyblade'lerin kendisine de bayıldım. İkisi de böyle metal ve çok iyiler, duyuyorsunuz. Dediğim gibi favorinizi yoruma yazın mutlaka. Benimki kum fırtınası, sizinki hangisi? Aşırı fazla eğlenceliydi. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.